Ne yapıyorlar Mekke'de Medine'de? He? Dağılmasa bile, otursa bile hemen konuşmaya başlıyorlar. Selam verir vermez bir su getirsene şuradan uşağım. Zemzem getir şuradan. Ya daha yeni bitti bir Allah'ın entes selamı var, istiğfarı var. Hep bu müjdeler neye bağlı? Konuşmazsaya bağlı. Namazın peşinden konuştuktan sonra bu duaları yapsa bu faziletler var mı? Yok. Sübhanallah'ların fazileti var mı konuştuktan sonra? He? Konuşmayacak. Ama ocakta yemek yanıyor. Bir de baktın ki dumanlar tutuyor, koku da geliyor. O zaman tabii ki git uşağım şunu kapat altını diye konuşursan caiz midir? Caizdir. Zaten baştan kafan çalışsa o şeyi kapatırdın da namaza dururdun. Meşgul edici şeylerin de var iken ne yapmayın? Namaza durmayın. Benim size tavsiyem namaza durmadan telefonlarınızı sessize alın. Ben sessize alıyorum da titreşime alıyorum. O daha beter. Koymuş bacağına titreşime. Aa, az daha horon edecek namazda. Öyle titreye titreye <laughs> namaz mı ne? Mübarek adam titreşimi almak ne demek? Biri arıyor, kim acaba? Kafayı takmak demek. Sana ne anlatmaya çalışıyorum ben? Kafayı takacak şeylerden namaz öncesi arınmak gerek diyor. Sana niye diyor ki yemek varken kılma? Yemek hazırsa orucunu aç, yemeğini de ye. Orucunu aç bir hurmayla demiyor. Yemeğini ye bitir öyle kıl diyor sünnet. Niye? Aklın yemekte kalacak diye. Sen de ne yapıyorsun? Ya ama yemekte de bir saat oturamayacağız şimdi. Namaz kerahata girecek diye. 3 dakikada 3 rekatı şöyle halledelim. Namazı aradan çıkaralım diyor. Ne güzel bir Türkçe değil mi? Soru ve ünlem. Dank diye kafasına vur bu lafı. Namazı diyor aradan çıkaralım diyor. Yani garnitür kabilinden. Yemek asıl. Orada bir saat, 2 saat esnememiz lazım diyor. Çayı, meyvesi, tatlısı, geldisi, gittisi. Namaz üç rekat aradan çıkaralım. Halbuki Evliya Allah şu yemeği aradan çıkaralım diyor. Anladın mı? Bir çorba, bir ufak bir şey. Namaz asıl. Çünkü o yarım saat, bir saat kılacak yani onun. Virtleri var, evvabinleri var, bizim efendi mübarek. Ramazan, bayram fark etmez. İsmail'de sofralar kurulur, millet yemeğe oturur. Onlar için evvabini falan çabucak kılmışlar veya kılmamışlar. Şey değil. Kılar, kılar, kılar. Ya Ramazan. Tam orucunu açtı zaten. Sünnet yerini buldu da. 8 rekat kılar evvabin. Onda da birinde secde suresi okur. Bir rekatta icabeka falan. Öyle yani. Beklesen yani devrilirsin yani. Hacısı, hocası devriliyor zaten.
Beklerdim de koca İsmail Ağa Camisi'nde samimi söylüyorum. Öyle Ramazan geceleri rastladım ki yine caminin içi doluyordu yine o zaman da çok eski seneler içi doluyordu. Hele ki Ramazan'dır zaten gelen giden çok olmuş artık. Efendiden başka kimsenin kalmadığı birçok gece biliyorum. Tek başına kaldı. Kılıyor da kılıyor yani. Herkes gitmiş sofra başına. <laughs> Ne yapsın adam da? Tabii. Çünkü o başka bir şey. O zevk alıyor ondan. Senin yemekten aldığın zevkten daha fazla zevk alıyor. Teheccüden, evvabinden. Zevk alıyor. Sen o sırra eremediğin için namazı aradan çıkaralım. Çok yanlış yapıyorsun. Ama bari kardeşim farz namazı kıldın, yemek derdin yok bir şey, önceden şeyini kapat, efendim yemeğin altını kapat. Ona göre telefonunun sesini kıs. Titreşim mitreşime koyma. He? Titreşime koyuyorsun bazen masanın üstüne, o titreye titreye kendi kendine zıp atlıyor yere, biliyor musun? Bir de baktın ulan ne oluyor diyor falan, cinlendik mi diyor. Ne olacak, telefonu koymuşsun camın üstüne, kaydıra kaydıra indi aşağı atarsan. Titriyor ya öyle. Kafayı takma bu işlere. Kapat. 5 dakika ölmezsin, kapat. Tesbihlerini çek. En makbul dua farzın akabinde duanı yap. Kainatı yaratanla mukabele ediyorsun ya. Mevla'nın cemali senin, veci cemali senin yüzüne doğru tutulmuş vaziyette. Sen niye hemen bırakıp sevgilini gidiyorsun? Sen sevgili Allah'ından niye bu kadar çabuk beziyorsun ya? Sen niye zevk alamadın bu namazdan ve zikirden? Yazık değil mi sana? Ebedi seninle beraber olacak tek dostun Mevla değil mi? Ya, Mevla ne demek Mevla? Dost ne demek dost? Habib sevgili ne demek? Rab ne demek? Allah'ım şuurlandır bizi. Ya Rabbena ve ya hayran nasirin.